Er Utku Kalı davasından ailesini sevindiren bir karar çıktı. Mahkeme yüz yetmiş gündür tutuklu bulunan Er Utku Kali'nin tahliyesine karar verdi. Er Kali, Hatay Reyhanlı'da elli iki kişinin öldüğü bombalı saldırıları El-Kaide'ye bağlı güçlerin yaptığını gösteren istihbarat raporlarını sızdırdığı iddiasıyla yargılanıyor. Haberi mahkemeyi de takip eden C H P Tunceli Milletvekili Aygün verdi.
Arkadaşlar Utku serbest, hepinizin gözü aydın.
Efendim, konuyla ilgili bir açıklama yapacak mısınız acaba?
O ya adalet yerini buldu. İyi oldu. E, çünkü çok hastaydı. E, hasta olduğuna dair de üç ayrı rapor vardı dosyada. E, gecikmeli de olsa adaletin tesis edilmesi, çocuğun ailesine ve topluma kavuşması çok iyi oldu. Mutluyuz.